Manisa'nın Yunus Emre ilçesine bağlı Muradiye mahallesinde yaşayan 76 yaşındaki Muammer Akkaya'dan dün sabah saatlerinde evinden ayrıldıktan sonra bir daha haber alınamadı. Çocukları önce çevrede arama yaparken Muradiye mahallesindeki Gediz Nehri Köprüsü'nün kenarında aracı bulundu. Arabasının etrafında yapılan aramalarda da Akkaya'dan bir ize rastlanılamayınca durum jandarma ekiplerine haber verildi. Gediz Nehri ve çevresinde jandarma, AFAD, AKUT, İzmir İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı sualtı arama ekiplerince arama çalışmaları başlatıldı. AFAD ekipleri hem drone havadan hem de karadan arama çalışmaları yaparken sualtı ekipleri ise nehrin yaklaşık 2 kilometrelik alanında arama çalışması yürüttü. Yapılan çalışmalar sonucu kayıp bakkal esnafının cesedine ulaşıldı. Muammer Akkaya'nın cansız bedeni Yağcılar Mahallesi kırsal kesimde Gediz Nehri'nde balçığa saplanmış halde bulundu. Akkaya'nın cesedi Merkez Efendi Hastanesi Adli Tıp Morgu'na kaldırılırken acı haberi alan yakınları gözyaşlarına boğuldu.